Dayan Aziz Efendi, dayan.
Tamam. Tamam kıpırdama. Tamam.
Alkol mü efendim?
Demek Leş öldü ha.
Öldü. Gözümüzle gördük. Aziz Efendi kendi elleriyle defnetti cesedi.
Bunun canını ben almak isterdim. Johnny Leş annemin katilidir. Annem. Mary Lou.
Oh.
Ver şunu.
Johnny Leş bizim de canımızı yaktı. Sultanın hediyesini getirmiştik, binlerce dolarlık. Posta arabasında gidiyoruz. Pat, haydutlar! Stop the carriage you son of a bitch! Demesinler mi? Tabii orada Aziz Efendi'nin telaşı. Benim cesaretim. Kısa çöp, uzun çöp derken teferruata girme ulan!
Lemi'yi John Nash diye teslim edip 2000 dolarımızı kurtaralım dedik. Fena mı ettik?
Nehrin öteki tarafına geçmeniz lazım. Buralarda Leş'i çok iyi tanırlar. Cannonball'a gidin bence.
Cannonball.
Cannonball, see you.
Orada Leş'i 2000 dolara okutabilirsiniz. Gerzek bir şerifi var.
Yaşa.
Ha. 1000 dolarını ben alırım ama.
Olur. Bak annesinin fotoğrafıymış lan. Ne dedikodu yapıyorsun? Şu vukuundan beter derler ya.
Sen de 1000 doları verdin hemen.
Ömrümü veririm.
Erkek gibi hiç sevmem.
Ha, erkek gibi. Sırta bak. Aynı bizim Hamal Hasan. <clears throat> Bana bak. Sen hatıratını hangi elle yazıyorsun? Güzel. Ben o elleri bir bağlayayım da gece rahat uyuyayım.
Hiç mi itimadımız kalmadı bir?
Yok efendim.